Özel. Kimseye
Hızlıca çağırmak istiyorum. Yusuf Bayrak, Hakan Çakır,
tanımadım ben.
Kahramanmaraş'ın sporcusu Yaşar Serkan Baltacı geliyor. Seray Yıldırım, Mert İlhan,
Senden daha güzel.
Üçlükçü, üçlükçü. Üçlükleriyle coştuk onun. Barış Yeniay,
Oldum dermeden.
Erhan Kocamış,
Senden daha güzel.
Gökhan Etke Demirli geliyor. Skorerlerden az geri alalım, biraz kalabalığız.
Senden daha güzel.
Faik Can Kaşıkçı, Serkan Özver alkışlarınız.
Senden daha güzel.
Levent Demirci, Kubilay Özçavcı, Eralp Seymen, Serkan Uzun, Batuhan Koç, Atakan Mustafa Delioğlan, teknik ekip Levent Demirci, Koç'un önderliğinde geliyor. Okan Açıksarı, Gökhan Açıksarı. Biraz daha geri yapalım mı? Kalabalığız. Genel menajer takımın kurulmasında çok büyük emeği var. Hakan Erol'a alkışlarınız.
Benim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel.
Takımın destekçileri vardı. Sevgili büyüğümüz Hanife Öksüz'dü. O İstanbul'da da Türkiye'nin her yerinde de bir takıma sponsor olabilirdi. Ama memleketinden vazgeçmedi. Efendim, destekçilerimiz Hikmet Gümüşer, Başkanımız Veli Öksüz, Ahmet Öksüz, alkışlarınızı istiyorum. Ve kaptan neyle geliyor biliyor musunuz? Onlar diyor ki birinci lige katılım hakkı aldık. Artık yeni ligdeyiz. Ama ben onlara şampiyon diyorum. Kaptan kupayla geliyor. Burak Seren, alkışlarınız.
Efendim, desteklerini asla esirgemediler. Burak Gül, Durdu Sefa Kekeç, İlçe ve İl Başkanım, on iki Şubat Belediye Başkanım, Sayın Hanifi Toptaş, Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Fırat Görgel, Sayın Bakanım, Vahit Kirişci, Şampiyonluk Kupası'nı hep birlikte kaldırmak üzere sahneye davet ediyorum efendim, arz ederim. Arkadaşlar mikrofon alalım. Şu cep telefonlarının ışıkları yansın. Şampiyonla birlikte harika bir görüntümüz olsun. Çok güzelsin Kahramanmaraş.
Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Sayın Başkanım, sizlere bir selamlama, daha doğrusu bir borçlandırma konuşturması vereyim. Çünkü bir sonraki sene Süper Lig'de, çok büyük bir ligde onlar mücadele etsin. İyi ki varsınız. Sizlere bir selamlama konuşması başkanıma bu destekten dolayı. Çok büyük bir alkış istiyorum.
Saygıdeğer Bakanım, çok değerli başkanlarım, kıymetli kahramanlarımız, çok değerli hemşerilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hem Kahramanmaraş'ımızın kıymetli gençliğinin hem de ülkemizin kıymetli gençliğinin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Tabii bugün çok önemli bir günü daha icra ediyoruz. Bir hikaye başlatmıştık hep beraber, şehrimizle beraber. Ve biz bu hikayeyi başlatırken bugün sizlerin karşısında olan bu çok değerli sporcularımıza, basketbolcu kardeşlerimize, kahramanlarımıza güvenerek bu hikayeyi başlatmıştık. Ve Allah'a şükürler olsun, onlar her maçı terlerinin son damlasına kadar emek vererek, gayretle bugün bize tarifi imkansız belki de mutluluğu yaşattılar. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii Hikmet Gümüşer kardeşime ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun bu işe gerçekten tüm her şeyiyle bu işe sahip çıktı. Takımı sonuna kadar sahiplendi. Ve bugünlere bu takımın gelmesi de çok büyük emeği oldu. Başta kendisine, tüm ekip arkadaşlarımıza, İstiklal Spor'un yönetimine, hocamıza, hocamız sağ olsun gerçekten çok büyük bir emek verdi. Kaptanın, kaptanımız başta olmak üzere sporcu kardeşlerime, gerçek kahramanlar onlar tabii ki, çok çok teşekkür ediyoruz. Bu şehrin bir kez daha umudu oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sayın Bakanıma birkaç kelime etmesi için ben mikrofonu bırakayım. Yeniden tebriklerimi sunuyorum. Sizlere de en kalbi sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Aziz hemşehrilerim, sevgili gençler, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. altı Şubat depremleriyle gerçekten çok sıkıntılı günler yaşadık. Acılarımızı elbette hiçbir zaman unutmayacağız. Anılarımızı elbette ihmal etmeyeceğiz, yaşatacağız. Fakat acılarımızı dindirmek için spor gibi önemli bir alanda gerçekten göğsümüzü kabartan Kahramanmaraş'ımızın spor alanında İstiklal Spor olarak, basket takımı olarak birinci lige çıkıyor olmasını gerçekten çok yürekten tebrik ediyoruz. Tabir yerindeyse bu bize ilaç gibi geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Buradaki bu güzel kardeşlerimizi, antrenörümüzü, kaptanımızı, her bir oyuncumuzu ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kolay değil. Çok çalıştılar. Çok alın ve akıl teri döktüler. Çok çaba sarf ettiler. Bir taraftan da Kipaş Holding'e ve şu anda aramızda bulunan değerli kardeşimiz Hikmet Bey'e de Kipaş Holding adına da kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. İstiklal Spor basketbol alanında bu başarıyı inşallah Süper Lig'e çıkarak da gelecek yıl taçlandıracaktır diyoruz. Var mıyız?
E o zaman mesele yok. Ama bir şey daha istiyoruz inşallah. Önümüzdeki günlerde bu kez futbolda istiyoruz ki takımımız bir üst lige çıksın. Darısı da İstiklal Spor futbol takımımıza olsun diyorum. Yürekten bir kez daha sizler şahıslarımız adına da kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Başarıları daim olsun. Hep topumuz nerede olsun? Potada olsun değil mi? Herhalde öyle mi söylenir? Tebrik ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Efendim İstiklal Spor formalarını ve takım halinde imzalanmış bir basketbol topunu Büyükşehir Belediye'mizin müzesinde sergilenmek üzere Sayın Başkanımıza ve Sayın Bakanımıza armağan ediyorlar. Alkışlarınızı istiyorum. Ve ikinci lige katılım hakkı. Hani birinci lige katılmak, yanlış söylemiyorum değil mi? Böyle bir kupa aldık ama bunun adı gerçekten şampiyonluk kupası. Bu kupayı Sayın Bakanım ve Sayın Başkanımla birlikte kaldırmalarını istiyorum. Senden daha güzel nerede Enes? Alkışlarınız.
Kimselere bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel, senden daha güzel,
Değerli, değerli protokolümüzde bir hatıra fotoğrafı rica edelim.
senden daha güzel, senden daha.
Basın mensupları benden istiyor. Kıymetli Hazirun, bir hatıra fotoğrafı istiyoruz efendim. Üçlü çektiriyoruz. Bir saniye. Unuttuk. Forma numarası onların dediler. Forma numarası seyircinin kırk altı numara. kırk altı numara.